Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, HERŞEY VAR kanalında sizlere bir oyun tanıtımı yapacağız diyeceğim de şaka yapmış olurum o zaman arkadaşlar. Bugün size hile programlarından birini, hatta ikisini, Game Hacker'la Game Killer'ı tanıtacağım arkadaşlar. Game Hacker nedir arkadaşlar? Bu oyunlara para hilesi yapılır arkadaşlar. Ee, zaten Game Killer'da aynısı arkadaşlar. Hatta onu hiç anlatmama gerek yok. Para hilesi. Ee, sonra arkadaşlar para hilesini de geçtim. Ee, nasıl diyeyim? Arkadaşlar para hilesi, yıldız hilesi, point hilesi arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Ee, şimdi oyun giriyorum e, skorer'e. Göreceksiniz şimdi benim paramı. Evet arkadaşlar, param şöyle işte bir şey. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu nasıl yaptım? Öncelikle paranızın miktarını yazıyorsunuz. dokuz, dokuz, üç tane dokuz, altı, sekiz, iki. Arkadaşlar yazdım şimdi ben buraya. Buraya sıfır yazarsam param gider. Tekrar, tekrar paramı yükseltmek istiyorum. Buraya sıfır yazıyorum ama olmuyor çünkü mal oldum. Oyun, oyunu bozduk arkadaşlar. Hmm, böyle Facebook'la bağlanıyormuş gibi yapalım diyeceğim de olmayacak. Şurada bir bölüm oynayalım arkadaşlar. Zaten gitti bütün para. Oba olmadı. Arkadaşlar hiç bunlara gerek yok. Benim e, şeyim var da ondan bir görelim. Hmm, benim şeyim var arkadaşlar. Google hesabım kayıtlı. elli yazıyor burada arkadaşlar. Buraya elli yazıyoruz. elli. Yazdık mı? Sonra tekrar buraya girip yani artacak bir daha herhalde. Buraya altmış yazıyorum şimdi ben bir de altmış yazdım arkadaşlar. Gel şimdi buraya. Şu kadar yazabiliyorum. Ve param oldu arkadaşlar. Bir de bir şey daha göstereceğim. beş yüz on sekiz. Bu online oyunlarda işe yaramaktadır bir de arkadaşlar. Onu da anlatayım size. Ve yazdım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oldu. Arkadaşlar. Bu root yetkisi istemektedir arkadaşlar. Ee, ama rootlu gibi gösteren bir program var arkadaşlar. Adı Z dört root. İndirirseniz sadece rootlu gibi gösteriyor. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İz-, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.